Cırcır böceklerinin ötme sıklığı hava sıcaklığı hakkında bilgi verir. Bir cırcır böceği 25 saniyede derece Celsius santigrat derece cinsinden hava sıcaklığı değerinin 4 eksiğinin 3 katı kadar öter. Bakın bunu ben derece cinsinden şöyle yaptığı zaman, yani bir ifade olarak yazayım bunu. 4 eksiğinin 3 katı demek. Önce 4 çıkaracaksınız. Sonra 3 ile çarpacaksınız demektir arkadaşlar. Yukarıdaki bilgiyi kullanarak bulunduğu kamp alanındaki hava sıcaklığını ölçmek isteyen İdil bir cırcır böceğinin dakikada 180 kere öttüğünü sayar. Buna göre İdil kamp alanındaki hava sıcaklığını kaç derece Celsius olarak hesaplar? Hadi bakalım. Şimdi ne demişti? Dakikada 180 kere ötmüş. Bir dakika 60 saniyedir. Yani 60 saniyede 180 kere ötüyorsa şurada 25 saniyelik bir ifade vermişti bize. 25 saniyede kaç kere öter? Şuraya A diyorum. İçler dışlar çarpımı yaparım. Bunu farklı yöntemlerle bulabilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. 25 çarpı 180 eşittir 60 çarpı A. 60 ile 180'i sadeleştirirsem burada 3 kalır. 3 çarpı 25 75 eder. 75 eşittir A. Bakın bu 75 ifadesi neye eşitti? Şu ifadeye eşitti. Çünkü ne demişti bize? 25 saniyede şu kadar kere ötüyordu. Ben 25 saniyede 75 kere öttüğünü gördüm. O yüzden şurada bunu buna eşitleyeceğim. Şimdi bakın dağıtıyorum şöyle 3x eksi 12. 3x eksi 12 eşittir 75 olacaktır. 12'yi bu tarafa atarım. 3x eşittir ne olacak? 87 olacak. Buradan da x eşittir 29. Bakın bunu bu şekilde yapmadan önce sadeleştirebilirdik de. Hani ben onu da size göstermiş olayım da. 3 ile 75'i sadeleştirirseniz x eksi 4 eşittir 25 olur. Eksi 4'ü bu tarafa artı olarak atarsanız x eşittir 29 olur. Bu şekilde de 29'a ulaşabilirdik. Bize zaten 29'u istemiş herhalde. Kaç santigrat derece olur? Evet. Cevabım C olur. Bir tahtanın üst yüzeyi çizgiler ile aşağıdaki gibi 3 eş parçaya ayrılıp her bölge farklı bir renge boyanıyor. Daha sonra tahtanın üst yüzeyindeki çizgilere paralel olacak şekilde sarı bölgeyi 3, kırmızı bölgeyi 2 ve mavi bölgeyi 4 eş parçaya ayıran çizgiler çiziliyor. Sarı bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafe mavi bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafeden 2 santim daha fazladır. Buna göre kırmızı bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafe kaç santimetredir? Bakın ben bunun için size iki tane yöntem söyleyeceğim. Kolay olanı ben kullanacağım. Kolay olanı. Bakın arkadaşlar. Şimdi burası 3'e bölmüş. Ben her birine şu uzunlukların her birine x desem. Burası x bölü 3 olacaktır. Burası x bölü 2 olacaktır. Burası da x bölü 4 olacaktır. Ama bunun daha kolay bir yöntemi var. Size onu öğretmek istiyorum ben. Bakın her biri neye bölünmüş? 3'e bölünmüş. 2'ye bölünmüş, 4'e bölünmüş. Bunların ortak katı neresi? Bu 3, 2 ve 4 nerede buluşurlar? 12'de buluşurlar. O yüzden ben bu uzunluğa 12x diyorum.
12x, 12x diyorum. Bakın bu şekilde yaparsanız kesirlerle uğraşmaktan kurtulursunuz. Bakın 12x'i 3'e bölün. Bunların her biri ne olacaktır? 3x olacaktır. Pardon, 4x. 3'e böldük. Her biri 4x. Her biri 4x. Şöyle 4x. Peki şunu 2'ye böldüğümde 12x'i 2'ye böldüğümde bunların her biri 6x, 6x. 4'e böldüğümde her biri 3x olacaktır. Her biri bunların 3x. Şöyle 3x, 3x her biri. Şimdi ne demiş bakın. Sarı bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafe yani 4x'miş burada. Mavi bölgedeki ardışık çizgiler arasındaki mesafeden 2 santim daha fazladır demiş. O zaman ben buradan 3x'i çıkarıyorum. Aradaki mesafe çıkardığımda yani aradaki fark neymiş? 2 santimmiş. 4'ten 3 çıkarsa zaten bir tane x kalır. X eşittir neymiş o zaman? 2'ymiş. Benden ne istiyor? Kırmızı bölgedeki ardışık çizgiler arası mesafeyi istiyor. Bakın ben bunu 6x demiştim. X'i 2 buldum. 6 ile 2'yi çarparsam 12 olur. Cevabım Edirne olur arkadaşlar. Onur Bey'in iş yerinin önündeki bankamatik çekeceği paranın 50'de biri kadar, evinin önündeki bankamatik ise çekeceği paranın %1'i kadar komisyon ücreti kesmektedir. Daha az komisyon ödemek isteyen Onur Bey iş yerinin önünden taksiye binip evinin önünde taksiyi bekleterek bankamatikten 4000 TL para çekmiş ve aynı taksiyle aynı yoldan iş yerine geri dönmüştür. Onur Bey taksiye aşağıdaki ücret tarifesine göre ödeme yapmıştır. Onur Bey'in bankamatikten çektiği paradan taksiye ödediği ücret düştükten sonra kalan para iş yerinin önündeki bankamatikten çekeceği paradan 10 TL fazladır. Buna göre Onur Bey'in evi ile iş yeri arasındaki mesafe kaç kilometredir demiş. Şimdi bakın 4000 lira para çekmiş bu adam. Bunu iş yerinin önünden çekseydi bakın şöyle 4000 liranın 50'de birini komisyon olarak ödeyecekti. Şu sıfırı götürürsek 400 bölü 5 80 eder. Yani bu adam 4000 lirayı 3920 olarak ancak cebine koyabiliyoruz. Bu komisyon kesildikten sonra. Peki bunu evinin önündeki bankamatikten çektiği zaman ne oldu? İşte yine 4000 lira çekti bu adam. Şuraya yazıyorum bakın 4000 lira çekti. 4000 liranın %1'i kadar komisyon ödedi. Şöyle sıfırları götürdük. Bakın 40 lira kaldı. 40 lira komisyon ödedi. 40 lira komisyon ödeyince bu adam buradan çektiği parayla hani cebine ne kadar para koydu? 3960 lira para koydu. Şimdi şu cümleye dikkat ediyorsunuz. Bankamatikten çektiği paradan taksiye ödediği ücreti düştükten sonra kalan para iş yerinin önündeki bankamatikten çekeceği paradan 10 TL fazladır. Bakın evinin önünden çektiği para 3960. Bundan diyor taksi parasını düşelim. Bu iş yerindeki çekeceği yani iş yerinin önünden çekeceği paradan 3920 idi ya 10 TL fazladır, 3930 olacak. 10 TL fazlaymış. Dikkat edin. Buradan ne olacaktır arkadaşlar? X'i bu tarafa atalım. 3930'u bu tarafa atalım. 30 kalacaktır. 30 eşittir X. Taksi ücreti ne kadarmış? 30 liraymış. Şimdi buraya bakıyorsunuz.
Açılış ücreti 5,5 lira. Bekleme süresi de 2,5 lira. Hani evin önünde beklemiş ya parayı çekene kadar. Toplamda bunlar ne yapıyor şu ikisi? 8 lira. 8 lira hiç araba hareket etmeden ödenen ücret. 8 lirayı düşelim 30 liradan ne kalır? 22 lira kalır. Bakın kilometre başına 2 lira ödemiş bu adam. O zaman ben her yani kilometre için ödediği parayı şey yapayım, böleyim. 22'yi 2'ye bölersem 11. Şimdi 11 kilometredir ama gidiş ve dönüş 11 kilometredir. Dolayısıyla ben 11'i de 2'ye böleceğim. Ne olacaktır bu? 5,5 olacaktır. 5,5 kilometre eviyle iş yeri arası, cevabım Adana arkadaşlar. Devirli ondalık gösterimi verilen rasyonel sayı aşağıdaki yöntem kullanılarak bulunabilir. Devirli ondalık gösterimi verilen rasyonel sayı k olsun. K sayısının 10, 100, 1000 gibi katları alınarak virgülden sonraki kısımları aynı olan iki farklı ondalık gösterim bulunur. Bu ondalık gösterim birbirinden çıkarılarak elde edilen eşitlik k değeri bulunur. Örneğin k eşittir 1,2 yani 27 7 devirli olsun. 10K işte hani bunu virgülü bir tane sağa kaydırır gördüğünüz gibi. Hani 1.2'den 12,7'ye doğru gider. 100 ile çarparsak ne olur? 127. Hani 100 ile çarptıkça hani 0 eklendikçe virgül sağa doğru kayar şeklinde. Biz bunu zaten ondalık gösterimlerden biliyoruz. Şimdi sonra ne yapmış bakın. 100K'dan 10K'yı çıkarmış. İşte 127'den 12 çıkarsa ne kalır? 115 kalır. Zaten 7'ler 7'lerden çıkacaktır. Bu şekilde olur. Ve işte burada 90K, hani 100K'dan 10K çıkarsa 90K kalır. İşte 90K eşittir 115 olacağından 115 bölü 90 olur. İşte bunu da sadeleştirdiğiniz zaman 23 bölü 18 olarak ifade edilir. Tabii bunu yapmak istemiyorsanız siz kendi bildiğiniz devirli ondalık gösterim bulun, hani formülü vardı ya, hani o şekilde de bulabilirsiniz. Biz bu yöntemle yapacağız. Bu yöntem kullanılarak devirli ondalık gösterimi verilen K rasyonel sayısı bulunmak isteniyor. 10K eşittir bu olduğuna göre K aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisidir? Bakın şimdi 10K'yı vermiş. 10K'yı buraya yazıyorum. Şöyle aşağı yazacağım. 10K eşittir 138,8888 diye gidiyor. Şimdi ben bunu 100 ile çarptığım zaman nereye gelecek? Şuraya gelecek virgül. Şöyle 100K eşittir 138 değil 1388 virgül işte 8 8 8 8 diye gidecek. Şimdi bunlar birbirinden çıkaralım. 90K kalır burada. Eşittir. Tabi bu ben tam alt alta yazamadım. Bir dakika şunu tam yazayım. Bir boşluğa gelecek. Şu şekilde olacak. Çıkaralım arkadaşlar. Bakın burada 8'den 8 çıkar 0 0 0 şeklinde olur. 8'den 8 çıkarsa 0. 8'den 3 çıkarsa 5. İşte 3'ten 1 çıkarsa 2. 1 aşağı iner 1. 1250 olur arkadaşlar. Bakın. 90K eşittir 1250 oldu. Her iki tarafı 90'a bölerim gördüğünüz gibi. Şu 90'lar gider. K eşittir. Bakın şu sıfırlar gider. 125 bölü 9. Cevabım Adana olur. Dediğim gibi bu normal devirli ondalık gösterim formülüyle de yapabilirsiniz. Onu size hatırlatmış olayım. Hani bütün sayı virgül yokmuş gibi yazılır.
Bütün sayıdan işte devretmeyen kısım çıkarılır. Aşağıya da virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 yazılır. Bu şekilde de ifade edilebilirdi. Duru pazartesi günü okumaya başladığı 400 sayfalık bir kitabı cuma günü bitirmiştir. Aşağıdaki grafikte Duru'nun pazartesi, salı, çarşamba günü bu kitaptan okuduğu sayfa sayıları verilmiştir. Pazartesi, salı, çarşambayı vermiş. Biraz büyütmek istiyorum burayı ben. Duru'nun perşembe günü bu kitaptan okuduğu sayfa sayısı cuma günü okuduğu sayfa sayısının iki katından 10 fazladır. Şöyle yapalım. Perşembe ve cumayı ayıralım. Perşembe, cuma. Cuma x okumuşsa diyor, perşembe günü iki katından 10 fazla okumuştur diyor. Şimdi burada bakın 100 okumuş. 100 artı 60 160. 80 daha 240. Bakın toplamı zaten 400 sayfaydı. Toplamı 400 sayfaydı. 240'ı çıkarırsak ne kalacaktır? 160 kalacaktır arkadaşlar. Şimdi Perşembe ve Cuma günü toplamda 160 sayfa okumuş. Şunun toplamı 160'mış arkadaşlar. 2x, 1x daha 3x. 3x artı 10 eşittir 160 edecektir. Onu bu tarafa atarız. 3x eşittir 150 olacaktır. X eşittir buradan. Hani her iki tarafı 3'e bölersek x eşittir buradan ne olacaktır? 50 olacaktır. X'i 50 bulduk ama bir x neydi? Unutmayın cuma günüydü. Bizden neyi istiyor? Perşembe günü kaç sayfa okuduğunu istiyor. Perşembe gününü getirin buraya yerleştirin. 2 kere 50, 100, 10 daha 110. Gördüğünüz gibi cevabım Cedirne oluyor arkadaşlar. Kuzey bir laboratuvarda bulunan 80 adet çözeltinin asit, baz ve nötr olma durumlarını ayırt etmek için hepsine birer tane turnusol kağıdı batırıyor. Kuzey kullandığı turnusol kağıtlarının batırıldığı çözelti asit ise kırmızı. Bakın şöyle yapalım. Kırmızı olanları asit. Ha, zaten yazmış, pardon, yazmış. Baz ise mavi renk alacağını, nötr ise renk değişmeyeceğini bilmektedir. Kuzey'in çözeltilere batırdığı turnusol kağıtlarından 15 tanesinin rengi değişmemiş. Yani 15 tane nötr varmış. O zaman geriye elimde kaç tane kaldı? 80'den 15 çıkarsa 65 adet kaldı. Kırmızı renk alanların sayısı mavi renk alanların sayısının, bakın bunlar mavilermiş. Kırmızılar bunların kaç katıymış? 3 katından 5 fazlaymış. 5 fazlaymış. 3x artı 5'miş. Buna göre laboratuvarda çözeltilerden kaç tanesi baz durumundadır? Bakın x'i istiyor benden. Baza, çünkü ben x dedim. Mavi olan, bakın burada baz yazıyor zaten. Şimdi bunların toplamı neymiş? Bunların toplamı 65'miş. Neden? 15'ini buraya verdik. 3x x daha 4x. 4x artı 5 eşittir 65 olacak. 5'i öbür tarafa eksi olarak atarım. 4x eşittir 60 olur. Buranın her iki tarafı 4'e bölerim. X eşittir buradan 15 çıkar. Zaten benden x'i istiyordu baz. O da 15. Cevabım Bursa olur. Duru yukarıdaki rafı yapmak için 555 santim uzunluğunda düz bir tahta alıyor. Bu tahtayı Kısadan uzuna doğru dizdiklerinde boyları arasında 5'er santim fark olan 6 parçaya ayırıp her parçayı farklı bir renge boyuyor. Evet, soruyu bayağı bir kolaylaştırdı bizim için şu an. Duru'nun rafı yaparken kullandığı en kısa parçanın uzunluğu kaç santimetredir demiş. Bakın arkadaşlar her biri, bakın buna x desem 5 santim fazla, bakın 5'er santim fazla oluyormuş. X artı 5, x artı 10, x artı 15, x artı 20 ve x artı 25 oluyormuş. Bakın bütün bunların toplamı 555 olacakmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane x artı bunları topluyoruz 25, 20 daha 45, 60, 70, 75. Eşittir kaç yapıyor arkadaşlar? Bunlar 555 yapıyormuş. Şimdi 75'i diğer tarafa atarım eksi olarak. 6x eşittir. 555'ten 75 çıkarsa 480 kalır arkadaşlar. Burada her iki tarafı 6'ya bölerim. X eşittir 480 bölü 6 80 eder. Benden ne istemiş? En kısa parça. En kısa parça zaten x demiştim. Onu da 80 bulduk. Cevabımız Bursa olur. Mustafa aşağıda bazı özellikleri verilen iki araba arasından en ekonomik olanı 8 günlüğüne kiralayacaktır. Mustafa yaptığı hesaplamada kiraladığı sürede 500 km yol alması durumunda iki aracın da toplam maliyetlerinin birbirine eşit olacağını görüyor. Mustafa dizel yakıtın litre fiyatının 7 lira olarak hesapladığına göre benzinli litre fiyatı kaç TL olarak hesaplamıştır? Şimdi şöyle öncelikle 8 günlüğüne kiralayacağı için günlük kiralama şuradan 8 çarpı 9 ne yapar? 720 lira. Şuraya baktığımızda bunun için işte yine 8 günlüğüne 8 çarpı 8 64, 640 lirada bunun kiralama bedeli var. Baktığımızda arkadaşlar 500 kilometre yolda bu her 100 kilometrede 8 harcayacağına göre 8 çarpı 5 ne yapacaktır? 40 litre yakıt harcayacaktır. 40 litre. Bu 9 kere 5 45. Bu da 45 litre yakıt harcayacak. Şimdi bakın burada ne demiş? Dizel fiyatını 7 lira olarak hesaplamış. Dizeli çarpalım burada 7 kere 4 28. 280 lira dizel parası ödeyecek. 280 lira. 720 lira da burada vardı. Ne yapacaktır bu? 720 artı 280 1000 lira para yapacaktır. Şuraya yazıyorum bakın. 1000 lira para yapacaktır. Benzinli arabayla gitseydi bakın 640 artı 45 litre yakacak. Litre fiyatını bilmiyorum. Zaten benden benzinli litre fiyatını istiyor. O yüzden buna da x diyorum. Şimdi bakın 640'ı bu tarafa atarsam 1000'den 640 çıkarsa 360 kalır. 360 eşittir 45x olur. Her iki tarafı 45'e bölerim. Sadeleştirerek yapabilirsiniz arkadaşlar. 9'a bölersiniz 40. 9'a bölersiniz 5. 40 bölü 5 8 eder. Gördüğünüz gibi benzinin litre fiyatı 8 liraymış. Cevabım Ceyhan olur.
Sadece bir tane prizin bulunduğu bir çalışma salonunda yapılacak toplantı öncesinde katılımcıların tamamının bilgisayarını prize takabilmeleri için birer priz ayarlanmak isteniyor. Bunun için salondaki prize bir tane beşli priz ve beşli prizin bir bölmesine bir tane dörtlü priz takılıyor. En sondaki dörtlü priz hariç tüm dörtlü prizlerin bir bölmesinde başka bir dörtlü priz takılarak toplantıya katılan 53 kişiye de yetecek kadar priz elde ediliyor. Buna göre en az kaç tane dörtlü priz kullanılmıştır diyor. Şimdi şöyle bakalım. Bakın burada 4 tane var. Burada da 4 tane var. Ama aradakilerin hepsinde 3'er tane var. O yüzden ben şu 4 ve 4'ü, yani toplam 8 taneyi 53'ten, şu 53'ten çıkarayım. 53'ten 8'i çıkarırsam 45 kalır. Şimdi bakın arada üçlüler artık her biri 3 3 ne olacak? 45 tane 3'e böleceğiz. Ne olacak? Burası 15 olacak. Şimdi bize neyi soruyor? Kaç tane dörtlü priz vardır diyor. Bakın bunların her biri dörtlü. Bunun fişi buna takılmış diye 3 tanesi görünüyor. 4 4 4 gidecek. 15 tane dörtlü var. Bir tane de burada vardı. Bunu en başta çıkarmıştım ben. Toplamda 16 tane olacaktır. Cevabım Ceyhan. Aşağıdaki görselde bir manavda satılan bazı meyveler ve bu meyvelerin 1 kilogramının satış fiyatları verilmiştir. Biraz büyüteceğim arkadaşlar. Ceyda Hanım bir marketten 3 kilo elma ve 2 kilo portakal alıp evine dönerken yolun üzerinde bu manavı görüyor. Bu manavda satılan portakalın fiyatını marketten aldığı fiyatın %50'sine eşit olduğunu fark eden Ceyda Hanım, aldığı elma ve portakalı bu manavdan almış olsaydı 7 TL daha az ödeyeceğini hesaplıyor. Buna göre Ceyda Hanım marketten 1 kilo elmayı kaç TL'ye almıştır diyor. Şöyle öncelikle bir market ve manav olarak ayıralım. Şimdi ne demişti arkadaşlar bakın. Satılan portakalın fiyatının marketten aldığı fiyatın %50'sine eşit olduğunu. Yani burası 2 liraysa o zaman markette 4 liraydı. O zaman markette arkadaşlar hani kaç kilo portakal almış? 2 kilo. Marketten 2 kere 4 8. 8 liraya almış. Manavdan bunu 4 liraya alacaktı. Bir de arkadaşlar buradan elma aldığını düşünürsek elma 2,5 liradan kaç kilo almış? 3 kilo 7,5. 7,5 lirada elmaya vermiş manavda. 7,5 liraya elmaya verecekti. Toplamda ne olacak bu? 11,5. Bir de arkadaşlar şimdilik 11,5'u yazıyorum. Sonra 7'yi ekleyeceğim denklemde. Şimdi bakın markette de elma alacak. Hani elmanın kilosunu bilmiyorum. 3 kilo almış. 3x artı 3x olacaktı bu da. Şimdi bakın şurada yapıyorum. 8 artı 3x hani portakal parası artı elma parası eşittir. Şurada 11,5, hani 11,5 lira ödeyecekti. Bir de ne demiş? Bakın 7 lira daha az ödeyecekti. O yüzden ben buraya 7 lirayı ekliyorum. Hani buraya eşit olması için. Şimdi burada tabii şey yapacağız. Hani işlem yapacağız. 11,5 7 daha ne yapar? 18,5 yapar. 8'i bu tarafa atarsanız 3x eşittir 18,5'tan bakın şurası 18,5'tu. 18,5'tan 8'i çıkarırsak 10,5 kalır.
Bakın 3,5 lira olur. Bakın x eşittir. Hani 3'e böldüm, 3'e böldüm, 3'e böldüm. Bakın 3,5, 3,5 daha 7, 3,5 daha 10,5. Ya da bunu şu şekilde yapabilirsiniz. 105 bölü 3 olarak yapıp sonra virgül kaydırabilirsiniz isterseniz. Yani 3,5 lira olmuş oluyor x. Zaten bizden ne istiyor? 1 kilo elmayı kaç TL'ye aldığını istiyor. Elmaya biz x demiştik. 3,5 cevabım Bursa olur. Arkadaşlar anlamadığınız şeyleri lütfen YouTube'da aşağıya yazın. Size ayrıntılı olarak anlatırım. Yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.